Arkadaşlar, bugün AVM'ye gittik ve 1000 parçalı puzzle aldık. İlk defa yapacağım. Sizlerle birlikte biraz yapacağım. Çünkü ödevlerle. Bunu 1000 puzzle'ı hepsini bitireceğiz. Her gün sizle video çekeceğiz. Ardila Bebek serisi de her pazar gelecek. Bu pazar gelmeyecek. Sadece bu pazar ama haftaya pazar Ardila Bebek 1. bölüm geliyor. Neyse, şimdi biz koyalım ve puzzle'ımızı açalım. Haydi bismillah. Açıyoruz. Açtık. Ve parçalar. Abi şu parçaya bak. Aa. Oğlum içinden poster çıktı. Ana. Harbi poster. Evet bakın. Yapacağımız şey bu. Bu da. Oğlum yapım şartlarını okumuyoruz. Şimdi okumayınca başımıza net bir şey gelecek ama. Hadi, hadi bakalım. Ya zaten biz dünyanın en fanatik ailesiyiz, bunu bilin. Zaten bizim başımıza gelmeyen kalmadı. Ben eskiden YouTuber değildim de bizim ailenin başına gelmeyen yok. Sizin görmeniz lazım. Eski günlerde bizim aile fena. Vallahi fena. Yani inanamazsınız. Nasıl inandırsak nasıl? Başlıyoruz. Açalım. Abi şu an makası hiç alamam bak, yukarıya çıkıp geleceğim. Hiç alamam. Ya dişimle açacağım ya da dişle açacağız. Siz 2 dakika gelmeyin, dişle açacağım.
Döküyoruz. Geliyor. Geliyor. O isim. Yıldız geliyor. Yıldız geliyor. Paketten dolayı 1000 puzzle olmaz demiştim de şimdi anladım. Şimdi size bir fotoğrafı göstereceğim. Beyler manzara. O kadar fazla var ki. Yani görüyorsunuz. Çok var. Herhalde çok olacak. 1000 yani. Hadi bakalım. Başlıyoruz, başlıyoruz. Arkadaşlar üstten mi başlayalım alttan mı? Şimdi bak. Bu taraf alt demek. Bu taraf üst. O piti piti karamele sepeti terazi lastik cimnastik. Biz size geldik bitlendik hamama gittik temizlendik dik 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 anne çorabımı dik dike dike dik. Bizim öğretmenimiz otomatik tike tike tik. Bizim öğretmenimiz dersimiz matematik. Tik tik tik. Alttan başlıyoruz. Peki ya sağ mı sol mu? Oh, black shoes, black shoes. Where is my black shoes? Burası soldu. Sola geç. Sol üstten başlıyoruz. Allah yandık yandık. Sol üst şimdi. Ben ne yapacağım? Abi, abi, abi niye bu kadar küçük ya? Yandı Çukurova yandı.
Yandı Çukurova, yandı. Yandı Çukurova. Abi nereden? Arabi hep bek babam benim. Arabi hep bek. Aylar oldu, yıl yıl. Bu pek olmadı. Bu parçayı at. Ya illa buradan başlayacağız abi ya. İstediğin yerden başla diyeceğim de. Parça o kadar fazla var ki. Ya abi ben köşeli... Aha! Köşe mi? Duygularım darmadağın anlayamaz. Buraları biraz açacağım abi. Yani puzzle bu kadar olacak şu an. Masa bile yetmiyor puzzle abi. Garibanlık seviyesi %100. Tahtaya koyacağım bu posteri o zaman. Bir dakika. Telefon da tahtada zaten. Öf. Buldum. Heh. Orada bir yer. Arkadaşlar az önce bir kötü bir şey yaşandı. Mükemmel oldu. Bu da mükemmel oturdu mu? Mükemmel. Her şey mük. Tek sorunumuz puzzle'ın mük olması. Ya gene mi düşüyor oğlum? Şu telefon da bir düşmese. Evet. Öf. Aqua Park'a gideceğiz bu arada ekiple. Miran şey. Yazın gelecek abi. Baba da zaten Aqua Park'a gidenin de beyni geriye sarkmıştı. Yani. Bir zahmet bakın. Abi biz şimdi köşeleri bulamayacağız. Nanayı yedik. Nanay. Biz nanayız. Abi gerçekten de köşeleri nasıl bulacağız? Hiçbir fikrim yok. Hiç yok. Bak köşeler, sadece köşe bulacağım galiba. Abi köşe lazım. Köşe ya. Çok mu bir şey istiyorum.
Duygularım darmadağın. 1000 parça ya. Bunu da 1000 güne bitireceğim. Anladınız mı espriyi? Her gün bir parça. <laughs> Tamam biraz saçma bir espri o. El duyguları darmadağın. Ba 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 ba. Aha. Takılır mı bu? Ara bir hep bek. Ay, ay, ay. 1000 yıl sonra puzzle biter. Ya ben beyinsizim ya. Oğlum en baştan başladığımız gibi başlayacağız ya. Ben niye bu kadar beyinsizim anlamadım. <laughs> Neyse evet. Tahtamdaki yazı umarım gözükmüyordur. Neyse ben söyleyeyim. Zor işte ama eğlendik. Yani nedenini söylemeyeceğim. Çok rezil olacağız. Allah, ben böyle utangaç bir çocuğum, o yüzden söyleyemem. Evet. Net söyleyemem. Net, net, net. Net, bet, det. Hoppala. Maviler toplan, toplan. Aha, takıldım. Duygularım darmadağın. Bak bu girmedi. Hop girmedi. Direkten dön. Oldu mu abi? Olmadı. Öf, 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 öf.
Evet. Beni bırak bir kendime geleyim. Yine düşüyorum en dibe. Beni bırak bir kendime geleyim. Yine düşüyorum en dibe. Beni bırak bir kendime geleyim. En dibe. Müzik zevki. Beni bir bırak kendime. Değil mi? Abi şarkı karıştı. Neyse şarkı önemli değil. Abi yandı Çukurova yandı. Yandı Çukurova. Bırak bir kendime. Biliyorsun senin tek lafına köleyim. Olacağını sanmıyorum. Aşk tanımaz engellerini, zehir olsam sözlerini, düşerim yüksekten. Burada sokaklar fazlaca dar, yüksek binalar. Baretini tak ya da önemini al, düşersen anan ağlar. Burada sokaklar fazlaca dar da yüksek binalar. Baretini tak ya da önemini al, düşersen anan ağlar. Oğlum maç baş. Öf öf, Arda'nın beyin gitti ya abi, bir maç başlıyor, bir video mu maç mı? Maç. Ama ben puzzle'a odaklandım şimdi, bırakamam. Ya kusura bakmayın ama ya ben bu arada maça gitmedim, o yüzden dayak yemekten kurtulduk. Belki 5... Aha parça buldum. 3 tane yaptım. La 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 la. Biz bunu 1000 saate bitiririz bu arada. Mükemmel bir haber. Gerçekten. Yani çok iyi bir haber değil mi? 1000 saate bitirmek. O kadar saçma bir haber ki. Oha girer mi? Aha bu girer mi? Bu girer bence. Ya bıktım ya senin gibi parçadan ya. 4 saattir elime geliyor, bir işe yaramıyor. Hop, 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 Baba baba bam da la la la. Şu an siyah parçalar elen. Masmavi parçalar gel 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 gel. Bu. Bak bu hangi? Şimdi ben bunu bulmalıyım. Müthiş zekamla. Bir dakika. Gol mü lan? Oh tamam. Kasımpaşa gol atmamış. Devam ki. Ne oluyor oğlum? Gol! Gol gol! Vallahi gol öldü. Vallahi gol. Bak. Gol mü? Baba gol mü? Vallahi gol. Gol mü? Allah'ım kim attı? Yunus mu? Abi vallahi Yunus Akgün gol atmış. Bir sakinleşelim. Devam ki. Çok mu koştuk ya? Ulan bu bir dakika. Dendirdi dendirdi lale gibi. Kızarmış. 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 Gene mi bu var? Bir dakika oldu mu? Olmayınca da karşıma çık. Aha üçlü buldum. Allah'ım. Girerse dünyanın en şanslı insanıyım. Girerse dünyanın en ama en şanslı insanıyım. Hadi. Hadi. Hadi.
Haydi, haydi, haydi. Haydi, haydi, haydi. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galatasaray pırlantacılar. Benim kalbimi. Tamam, bu üçlü kalsın de. Oha. Çık çık. Şu an hayal kırıklığına uğradık. Abi ben bu puzzle'ın da 8 parça yaptım. Yani düşünün bir günde 8. Aa, 8 çarpı 20 kaç ediyor? Hemen matematik profesörü. 160. O zaman 160 güne bitmez. Her gün 8 olmaz. Her gün, bir dakika, her gün 40 tane yaparsam 40 çarpı da, oğlum bir dakika, beyin gitti ya. 40 çarpı 2. Ha, pardon, 40 çarpı 5. Yok. 20 güne 200 yapıyorsun. O zaman. Ya boş verin ya beyler, yapmak önemli. Hesaplamayı boş verin ya. Allah'ım beyin gitti bizlere ya. 4 saattir düşünüyoruz. Boşu boşuna hem de. Babamın bir lafı vardır. Goşu goşuna. Ay, ay, ay. Fantastik aile bizimkisi. Valla koşiklerden daha iyi. Ne oldu oğlum? Ne oldu bir anda ya? Çak çak çak. Ne oluyor acaba?
Devamı gelmesi için like atın, sıkıntı var. Beyler, bir sıkıntı oluştu. Sıkıntı oluştu. Hepinize bay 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 bay.